Merhaba arkadaşlar, ben kalemi de satın bakın.
Burası Cihangir'in kalesi.
Evet.
Evet, kalenin kapısından giriyoruz Cihangir.
Gidiyoruz.
Bize gösterir misin?
Ezan gitti. Ezan gitti.
Evet. Cihangir, Şirek de varmış burada.
Evet, her şey var.
Kalende her şey varmış da.
Kalem ben şimdi görelim.
Keloğlan da var.
Kalem ben bakayım. Ha?
Şirek'i görüyor musun?
Gider mi diyor? Evet.
Evet. Keloğlan evim burası.
Anne! Baba içinde bir şey gördüm.
Gel bakalım.
İçine giremeyiz.
Nasıl kullanılıyor?
Buradan görünmüyor baba.
Kalenin girişi burası mı?
Merhaba size.
Evet. Kalenin surları da varmış ha. Çok güzelmiş.
Baba. Oo, ağacı çektim bir sürü. Koca oğlan evde varmış.
Evet.
Koca oğlanın evi bir tane patlamış.
Görüyor musun?
Dedim. Ana baba onda şey varmış. Maden varmış.
Tamam gel hadi bizi götür oraya.
Bir şeye bakar mı bakar? Nereye bakar mı?
Ha Şirinler burada. Şirin Baba burada. Ben Şirin Baba'yı gördüm.
Şimdi baba. Ben de. Ben işte dedim baba.
Ha Nasrettin Hoca da var burada.
Yavaş yavaş inmek lazım.
Tamam in Şirinleri göster de biz ileride daha güzeller neler varmış bakalım.
Evet. Tamam. İyiyim ben.
Nasrettin Hoca'nın eşeğine bakın mı? Bak bak. Ters binmiş.
Dersini de koyayım çekeceğim.
<laughs> Dur oğlum dur. <laughs> Cihan ne yapıyorsun baba? Hadi gel gidelim. Hadi kalenin yukarısına gidelim. Hadi gel oğlum.
Atam. Baba.
<laughs> Babacığım bence deneme ya. Tamam tamam sonra denersin, gel hadi gel. Lütfen. Lütfen. Ama kaygan duruyor o yüzden dedim ha.
Tamam.
Tamam gel. Kaygan durduğu için. Hadi gel.
Peki ben de şunu isterim.
Şirin babayı mı seveceksin? <laughs> Hadi gel.
Tamam. Kalem var küçük. Bu kolu da
Vay melek de var burada.
Var.
Kedi sesi duydum ben.
Kedi mi? Sence burada kedi var mı?
Havuz. Havuz dolmuş. Havuz
Evet, suyu boşalmış bunun suyu.
Ama donmuş. Aa, içinde çakmak var.
Kim atmış acaba?
Baba bak. İçinde çakmak var.
Bak burada bir pamuk prenses var. Prensesi gördün mü?
Gördüm.
Gördün mü?
Bir şey attım.
Hadi gel Rapunzel'in oraya gidelim.
Tamam.
Kule. Hı?
Bak şurası.
Evet. Kulenin merdivenleri de varmış.
Baba cips alacağım.
Tamam. Alabilirsin tabii. Bu arada aç olmak iyi değil, değil mi?
Hı hı.
Yememiz lazım.
Yemesi lazım ki.
Evet, Cihangir yemesi lazım ki kaleyi göstersin size. Evet. Bura Cihangir'in kulesi.
Yavaş inmek.
Evet, çok tehlikeli.
Hı hı.
Cihan, sen buraya atlarla geliyor musun yoksa?
Hı.
Gelmiyor mu?
Hayır, atlayayım.
<laughs> Sen atın yok mu?
Sen yavaş gitmiyor mu?
Hı hı.
Niye?
Sen atın yok mu yoksa?
Kelebek! Şak! Şak!
Uuu. Hadi gel.
Bip bip.
Anahtar nerede anahtar? Kuleye çıkamadık, anahtarı yok.
Hı hı.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Anahtar yok. Gel o zaman diğer kapıyı deneyelim.
Diğer papatı papanı.
Hadi ya.
Baba birazcık şurada eğlenir.
Tabii ki.
Hı?
Hoppa. <laughs> Tamam tamam, sen kral. Sen hatta şeysin. Prenssin prens.
Aa!
Hayır ya.
Hayır.
Buranın anahtarı da yok.
Hı?
<laughs> Ne yapacağız?
<laughs>
<laughs>
Nasıl?
Ne yapalım? Ne yapalım? Hadi gel.
Hadi.
Hayır, delikler çok
Hadi gidelim.
Hı.
Gidelim. Bak.
Evet. Yorulduk mu sence?
Baba.
Efendim?
Burası erkek hava.
Evet.
Erkek
Evet. Yorulduk mu?
Kaleler varmış. Şuradan gidiyor ya.
Evet, yukarıdan gidiyor.
Yolu biliyor. Şuradan gidiyor. Tam şuradan golün yanına çıkıyor.
Hadi ya. Nasıl çıkıyorsun?
Nereden çıktığınızı biliyor musun?
Tamam peki. Bu kadar gezdik. Başka yere gidelim. Arkadaşlarına bir şey diyor musun?
Yoruldum.
Yoruldun mu? Hadi görüşürüz o zaman.
Bak yıldız.